Siz sevgili takipçilerimize çok yakında süper bir gezi rotasıyla geleceğimizden bahsetmiştik. Peki neden bizimle seyahat etmelisiniz? Sümeyra cevaplıyor.
Senacığım, tam olarak farkımız nerede diye soracak olursan planladığımız tur programlarının tamamı size özel. Yani grubuma özel olmuş oluyor.
Kişiselleştirilmiş bir programımız var.
Aynen öyle. İşte X firmasına satılan var olan bir Mısır gezisine kayıtlarımız başlamıştır şeklinde değil. Tamamen grubuma özel bir plan program çıkartıyorum.
O zaman kişiye özel eklemeler, çıkarmalar da olabiliyor turda.
Aynen öyle, kesinlikle. Mesela Kahire, Luxor, Hurgada. Benim Mısır'da oluşturduğum ekip tamamen oranın yerel halkı ya da yıllarını oraya vermiş, geziye tamamen kendini adamış, mistik ruhu içinde yaşayan ekip arkadaşlarım var. Mesela örnek vermem gerekirse Kahire'de piramitlerin önünde ekip arkadaşım sizi oraya götürüp en güzel fotoğrafı nerede çekilirsin göstermiyor. Tamamen piramitlerin ara sokaklarına, girmediğiniz tüm rotalara her yeri birlikte sokuyoruz ve o mistik ruhu yaşamanız için biz de sizlerle birlikte burada eşlik ediyoruz. Yani sizin yanınıza herhangi bir rehber verip, işte alanında çok iyi insanlar verip de sizi tamamen kendi halinize bırakmıyoruz. Sizinle birlikte her seferinde Mısır'ı yeniden keşfediyormuşuz gibi yaşıyoruz. Örneğin Kahire'de lokal lezzetleri size tattırıyoruz. Yani klasik otel yemeklerinden ziyade ara sokaklara girerek işte Han Halil Çarşısı'nda, El Ezher Üniversitesi'nde buralarda size lokal lezzetler denetiyoruz. Yani sizin ülkenize döndükten sonra ya işte Kahire'de en ünlü yemeği de yemiştim. Luxor'da en güzel yerlere gitmiştim. İşte nane limon çayını en güzel Hurgada'da içmiştim şeklinde size böyle özel anlar yaşatmaya çalışıyoruz.
Aslında giden insanlar şunun farkında olacak. Biz en iyisini yaşadık.
En iyisi miyim bilemem ama en güzel deneyimleri birlikte yaşayacağımızın garantisini verebilirim. Gruplarımın rahatlığı benim için çok önemli olduğu için 3 yıldızlı oteller tercih edebilecekken ben 5 yıldızlı otellerde kalmayı daha doğru buluyorum. Niye diye soracak olursam Kahire'de atıyorum Hilton'da, Hurgada'da, Marriott'ta bu stilde yani bu kulvarda bu seviyedeki otellerle birlikte çalışmak bizim turumuzun farkındalığını daha da yükseğe çıkartıyor aslında. O yüzden grubum ve grubun yaşayacağı deneyimler, onların kendilerine katacakları o hikayelere ben ortak olmak istiyorum. Hep birlikte bir aile gibi, bir arkadaş grubuyla birlikte bir gezi planlıyoruz.
Ben çok heyecanlandım. Bence siz de çok heyecanlandınız. Gelen takipçilerimize Mısır'da görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.